Koronavirüse karşı mücadelemizin etkili olabilmesi için şimdiye kadar aldığımız ve insan hayatının her alanına dokunmaya çalışan önlemlerin ekonomik katkılarla desteklenmesi gerektiğini, aksi takdirde vatandaşlarımızın süreç boyunca giderek artan sorunlar ve mağduriyetler yaşayacağını düşünüyoruz. Bu süreçte işini veya gelir imkanlarını kaybetmek durumunda kalan, berberden terziye, garsondan küçük esnafa, pazarcıya, taksiciye varıncaya kadar çok sayıda Ankaralı'nın ekonomik olarak da desteklenmesi gerekiyor. Hem Büyükşehir Belediye'mizin imkanlarını zorlayarak hem de Ankaralıların birbiriyle dayanışmasını teşvik ederek salgına karşı kapsamlı bir ekonomik mücadele vermeyi planladık. Şimdilik iki ayaktan oluşan bir ekonomik koruma paketini bugün itibariyle hayata geçiriyoruz. Hazırlıklarımızı 500 bin aileye düzenli yardım yapacak şekilde tamamladık. İnsanların tek ihtiyacının gıda olmadığını hepimiz biliyoruz. Bu süreçte işini ve gelirini kaybedenin gıda dışında nakit desteğine de ihtiyacı olacaktır. İşsizlik sigortası dahil yapılacak kontrollerde herhangi bir gelire sahip olmadığını belirlediğimiz ailelere acil nakit desteği sağlamak amacıyla gerekli bütçemizi oluşturduk. Gıda veya acil nakit desteğinden yararlanmak isteyen vatandaşlarımızın Başkent Mobil üzerinden direkt müracaat yapabilecekleri gibi, gerekse Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin web sayfasından da müracaatlarını yapabilecekler. Başkent 153 üzerinden de taleplerini aynı şekilde oluşturabilecekler. Bu talepler değerlendirildikten sonra gıda ihtiyacı olanlara gıda, nakit ihtiyacı olanlara nakit ödemelerine başlanacaktır. Bütün Ankaralı hemşehrilerimizi gıda ve nakit desteğinde bağış yapmaya çağırıyorum. Unutmayın, gün bugündür. Gün dayanışma günüdür. Gün bir arada olma günüdür ve inşallah tüm Ankaralılar bir araya gelmek suretiyle bu günleri aşacağız. Hepinize saygılar sunuyorum.